Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayın.
Dur. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun.
Öksürme veya hapşırma sırasında ağzımızı tek kullanımlık mendille kapatalım. Eğer yanımızda mendil yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanalım.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Koronavirüsü için bir süre tokalaşmayalım. Olur. Sarılma, tokalaşma gibi yakın temaslardan kaçının.
Koronavirüsüne yakalanmamak için ellerimizle gözlerimize, ağzımıza ve burnumuza dokunmamalıyız.
Yurt dışı seyahatlerinizi iptal ediniz ya da bir süreliğine erteleyiniz.
Sağlığınız için yurt dışından dönüşlerinizde ilk on dört günü evinizde geçirin.
Bulunduğumuz ortamları sık sık havalandıralım.
Kıyafetlerimizi altmış doksan derecede normal deterjanla yıkayın, virüsten uzak duralım.
Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığımız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin.
Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarı çıkmayın.
Her aile bireyi kendi havlusunu kullanmalıdır.
Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin.
Öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takıp bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Unutmayalım, koronavirüse alacağımız önlemlerden daha güçlü değildir.